Bursa Büyükşehir Belediyesi ve Bursa İli Hayvancılığı Geliştirme Birliği ile başlatılan çalışmalar sonucunda Yenişehir biberi tescillendi. Yenişehir'in dünyaca ünlü yeşil sivri biberi Türk Patent ve Marka Kurumu'nca coğrafi işaret belgesi aldı ve Yenişehir'de asırlardır üretilen yöreye has yeşil sivri biber ilçenin tarımdaki ilk tescilli markası oldu.
Artık dünya markası biberin Yenişehir'in malı, Yenişehir'in ürünü oldu, tescillenmiş oldu.
Yenişehir Belediye Başkanı Davut Aydın, başlatılan çalışmalar sonucunda alınan tescil belgenin gururunu asırlardır ata topraklarında alın teriyle üretim yapan Türk çiftçisine ait olduğunu söyledi.
yirmi bin dekar alana e, ilçemizde biber ekiliyor. Yaklaşık yüz bin ton ürün elde edilmektedir. Şimdi biber deyince biberin bütün çeşitleri var. Sadece bazıları soruyor hangi biberin coğrafi işaretini aldınız diye ama biz e, yeşil biber ile müracaat ettik. Tabii çeşitli analizler oldu ama artık biber Yenişehir'in bir ürünü olarak tescillenmiş oldu.